Alır mı Giggs? Aldı Giggs. Aldı Giggs. Açtı Giggs. Baba bize orta gol getirir. Makale indi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Epic Seedorf ve Cafu deneme maçına çıkıyoruz. Cafu ile oynamıştık, hatta milli maç yapmıştık. Fakat Seedorf'la hiç maç yapmadık. Seedorf'la ilk maçımıza geldik. Hayret arkadaşlar, challenge'lar yapa yapa ya da farklı işler oynaya oynaya 3. klasmana düşmüşüz. Allah kahretmeye, neyse sıkıntı yok. Öbür sezonda klasman kasmayı düşünüyorum. Bu sezon çok fazla elim değmedi. Top açılımları yapıyoruz. Üzerine bir de arkadaşlar challenge'lar yapıyoruz. Onun üzerine dizi deneme yaptığımız için her seferinde farklı sonuçlar alabiliyoruz. Ayrıyeten arkadaşlar size ufak bir sistemde bulunmak istiyorum. Yani bir kendi içimde tutamayacağım bir durum. Şöyle söyleyeyim kimseyi kırmadan. Dünyanın her yerinde bir insan kendi vatandaşını savunur. Kendi vatandaşını sever. Bu Türkiye dışında. Türkiye'de bunun tam tersi abi. Burada resmi bir turnuvada maç yapıyoruz. Ve bu turnuvalarda bizden önce girmiş Türk ekipleri hep sıfır çektiği için Türkiye gerçek futboldaki San Marino gibi görülüyor. Herkes de Türkiye zayıf takım, onlardan bir altı olmaz gibi düşüncelerdeler. Ve büyük algı var Türkiye'nin kötü bir takım olduğuna dair. Biz bunu kırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Çabalıyoruz. Ve ben tek başıma değilim. 13 kişilik bir ekip bizim çocuklar. Her şeyi geçiyorum. Bu çocukların hiçbir karı yok. Kar gütmeden sürekli çalışıyorlar. Tek dertleri basit bir oyun da olsa ülkeye güzel başarı getirebilmek. Türkiye'dekiler PES oynamayı bilmiyor. Türkiye kötü takım, çerez algısını yıkmak. Tamam eyvallah, biz bunu yapıyoruz ama sizden şeyi de beklemiyoruz. Aman biz omuzlarını alsınlar, taşısınlar, şöyle böyle bize tezahürat yapsınlar gibi hiçbir düşünceye sahip değiliz. Ama video atıyorum ya, Türkiye Fas maçı yapıyorum. Gelen yorumlar şöyle. Rakibin kadrosu güçsüz. Rakibin oyuncuları kötü. Sen ilk yarıyı tabi yenersin. Onun üzerine şey geliyor. 3-1 öne geçmişim. Skor kurmam lazım. He ne uzaktan denemiyorsun. Sonra ne diyorlar? Türkiye takımısın, Türk oyuncuları al. Adamlarda Haaland var, Vieira var. Ve adamların karşısına Altay Bayındır'la mı çıkayım? Her şeyi geçiyorum. Adamlar benim galibiyetime bahane buluyor. Ya ben sizden beni övün istemiyorum. Ama kurban olayım Allah aşkına. Şey de yapmayın la, yermeyin. Hani Faslı gibi davranıyorsunuz. Yorum yapanların hepsi sanki Fas ülkesine kayıtlı la. Gerçekten böyle saçma olmaz. Bu sadece bizim ülkemizde. Yani kendi ülkesi için bir şeyler yapmaya çalışan adamları karalıyorsunuz, rakibi savunuyorsunuz. Adam üzüleceksiniz lan, utanmasanız bana hakaret edeceksiniz adam yendim diye. Lütfen yapmayın etmeyin, gözünü seveyim. Bu sadece bunu yapanlar için. Onlar kendilerini biliyor. Diğer takipçilerim her zaman yanında, her zaman destekçim. Onları çok seviyorum. Onlar iyi ki var. Onlar tabii ki de konunun dışında. Sadece ufak bir serzeniş. Dediğim gibi ağır iltifatlar, ağır övgüler, tezahüratlar beklemiyor. Ama bana da düşmanmış gibi davranma. Faslıymış gibi, Tunusluymuş gibi davranma çiçeğim. Yani bu şekilde haksız olarak yapılan hakaretleri siliyorum abi.
Hatta kanaldan yorum yapmasını da engelliyorum çünkü beni boş ver. Benim hiçbir önemim yok. Ama orada 13 tane çocuk çabalıyor, ediyor, uğraşıyor. Ben onların gönlü kırılsın istemem. Yani onların niyetini, amacını biliyorum. Tek hedefleri Türkiye kötü algısını yıkmak. Ya dediğim gibi destekçimiz olun demiyoruz bu kişilere. Sadece köstek dolmaya çalışmayın. Mesajlar silinir. Daha sonrasında kanala mesaj atamazsınız. Bu da tatlı bir serzenişti. Kadromuz bu şekilde hocam. Hadi Giggs Neymar oynasın, tamam. 4-2-3-1 en son turnuva maçı. Bu dizi işte oynamıştık. Seedorf ve Cafu deneyeceğiz. Rakibin kadrosuna bakalım. O da 3-2-3-2 oynuyor. Ve Romario, Rummenigge, Messi, Neymar, Hakim Ziyech. Gayet güzel. Adam karşımda Neymar, Ronaldo oynuyor. Bizimkiler diyor ki ya böyle Türk hissiyatı yaşayamıyorum. He, Serdar Dursun'u al, Enes Ünal'ı al. Olur. 8-0, 9-0 yenildiğinde de olsun Türk olarak mı yenildik diyeceksin. Yok. Kolsuz Remzi, bot diyeceksin, pu diyeceksin. Çıkacaksın kanalda. Ben bunu da biliyorum. Millet manyakla. Vallahi manyak. Neyse iyi yaptım, rahatladım. İçimdekileri söylemezsem içimde kalınca arkadaşlar çok mutsuz oluyor. Ya başını şişirdiklerim de kusura bakmasın ama yani biraz empati yaptığında bana hak vereceğinizi biliyorum. Baba şöyle Koulibaly, şu Seedorf kardeşim. Of, saçı uzun. Ay ne kadar tatlı. Hocam Ronaldinho Seedorf'u gördü. Seedorf Rummenigge'ye aşağı oynayabilirdim. Tekrar aldım. Abi Seedorf çok tatlı görünüyor lan. Uzun saçlı bir Rijkaard edası yaratıyor ha. Seedorf müdahalesini yaptı. Hakem avantaja bıraktı hocam. Tamam aldım Koulibaly. Patrick Vieira. Vieira'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho Rummenigge'yi gördü. Ayrıca Beckham'ı da fullledim arkadaşlar. Top çevirme oyun tarzına gördünüz ne kadar yetenekli. <laughs> Müthiş. Hocam burada bizden biri gelir mi? Bence gelir. Beckham. Hadi hadi alırsın. Alırsın güzel. Hocam Rüdiger Koulibaly'yi gördü. Koulibaly'den Seedorf'a. Seedorf burada Rummenigge'ye harika pas. Rummenigge gidiyor. Ah be, çok vurdum ha. Çok vurdum. Burada arkadaşlar bu sistemde tekli forvette çok rahat tek forveti unutturabilip kaçırabiliyorsa bu çok tatlı oluyor. Haydi bakalım geri diyelim. Abi Seedorf'un ya görüntü olarak da çok tatlı ya. Hoşuma gitti. Hocam Ronaldinho yukarı Seedorf oynadı. Seedorf'tan Rummenigge'ye. Rummenigge Neymar oynadı. Neymar Seedorf'a doğru olmadı. Ayrıca arkadaşlar Seedorf çok daha kaliteli paslar atabiliyordu. Ama ben oyuncu fullerken videoda da görmüşsünüzdür. Defansına bastırdım. Çünkü bana defansif olarak lazım Seedorf. Ama genelde göbek olduğu için bir tık gene ofansif oynuyor abi. Burada Rume'den Neymar'a doğru.
Hocam Beckham, Vieira. Ah be. Rüdiger abi en memnun kaldığım stoper şu an. Haberiniz olsun. Alabiliyorsanız hala alın. Oo, Seedorf harika aldı. Rume bıraktı Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Burada Rume iki pozisyonda harcadı aslında ama sıkıntı yok abi. Rume'nin kredisi çok bende. Rüdi'ye bak şimdi. Rüdi'ye bak. Abi adam erkek. Vallahi erkek. Vieira Seedorf'u gördü. Seedorf'tan Ronaldinho'ya. Ronaldinho Beckham'a indi abi. Beckham. Burada Vieira'yı görmek istedi, olmadı. Tekrar Vieira'ya doğru. Beckham yukarı. Ah be, olmadı. Güzel. Üstünüz baskın oynuyoruz abi. Hocam Ronaldinho Rummenigge'yi gördü. Rummenigge Neymar'a. Neymar açtı ortayı. Ronaldinho vurdu, olmadı. Alaba tamamdır. No problem. Cafu. Vieira hocam Rummenigge'ye doğru oynar mı? Şöyle Beckham'ı gördü. David Beckham. David Beckham. Geri Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Vieira'ya. Abi Seedorf nerede? Şurada ara pasını gördün mü? Seedorf'un gelseydi vurduracaktım Seedorf'la. Maç bitti. Ha böyle maçlarda beni eleştir. Ben asla beni eleştirme demedim. Yani normal maçlarda bot de, oynamayı bilmiyorsun de, ezber oynuyorsun de, şöyle yapıyorsun böyle yapıyorsun. Kabul. Ama milli maçlarda bunu yapma be. Bu kadar gözün körelmesin. Yani bana karşı bu kadar nefret dolu olmayın. Manyak mısınız oğlum? Ne zararım var lan size? Ya beni sevmiyorsan izleme kanka. Gerçekten hani bana katlanamıyorsan niye izleyip izleyip sinirleniyorsun? Manyak. Git Minecraft videolarını izle. Ben hayatımda hiç Minecraft oynamadım. Ama oynayabilirim, bilmiyorum. Biraz geç kalmış olabiliriz ama Minecraft için. Hocam Neymar Rüdiger'i gördü. Güzel. Eline koluna sağlık keke. Tebrik ederim. Güzel gol. Hocam şöyle bir şey yapacağım. Seedorf'u OS'ye çektim. Buraya Makale'yi çektim. Rummenigge yerine. Hocam Mbappe'yi çektim. Bir de onun üzerine abi buraya Giggs'i çektim. Tamam. Haydi değiştirdim. Bu sefer Seedorf'u OS'de oynattım. OS'de de 98 oynuyormuş. Bu gayet güzel.
Number 9, number 21, number 10,
Hocam Mbappe, Seedorf, Mbappe, Seedorf. Burada Mbappe'ye doğru Mbappe gidiyor. Seedorf. Ya Mbappe çok kötü kaçırdım be. Rume de böyle bir gol kaçırdı karşı karşıya.
number
Ha buna yap eleştir. Manyak. Tamam bu maç bizde abi. Sadece daha dikkatli oynamam gerek.
Substitution in progress.
Ayrıyeten Ronaldo kankam da Şerif maçında gol attı. Adama harbi üzüldüm ya. Kurban oldum, ne hallere düşmüş ya. Adam mutsuz abi. Büyük oyuncular gerçekten büyük yıkılıyor.
Hocam Van Dijk, Hakim Ziyech bıraktı Messi'ye. Messi'den Makale'ye.
The attendance for this match was 70,987.
Yapma lan, çok top dolandırma haydi. Hocam şöyle Makele'yi gördü. Makele Seedorf'u gördü. Seedorf gidiyor. Burada Mbappe'ye doğru offside yok hocam. <laughs> Önde top nasıl o kadar kaçabilir? O çok mantıksız ya. Birebir oynuyoruz. O topun Mbappe önünden kaçması çok saçma. Tamam Baba Cafu çok güzel. Beckham'ı gördü. Beckham. Burada Seedorf'u gördü. Seedorf. Seedorf vurdu kaleci. Ah be, ne güzel vurdum be. Seedorf baba. Adamsın. Abi adam var ya, çok iyi duruyor ya. Baba güzel orta gol getirir. Makele indi. Rudy vurdu 1-1. Rüdiger gerçekten epik gibi oynuyor abi. Adam harbi çok tatlı oynuyor be. Seviyorum abi Rudy'yi. Başta ön yargıyla yaklaştım ama sonrasında gerçekten hani aldığıma mutlu oldum. Hocam Makele. Makele attı, Makele'de kaldı. Vini bıraktı Ronaldo'ya. Beckham Seedorf'u gördü. Seedorf'tan Makele'ye. Makele'den Seedorf'a. Seedorf şöyle Cafu'yu gördü. Cafu'dan Seedorf'a. Seedorf vurdu kaleci. Tamam. Oğlum adam güzel de şut çekiyor ha. Giggs. Hocam burada Makele'yi gördü. Makele Seedorf'u gördü. Tamam, bunu buradan yukarı çeksek. Carlos bıraktı hocam Rudy'ye. Rudy bıraktı Vieira'ya. Offside yok. Mbappe abi, Mbappe bitiriyorsun be. Koli aldık hocam. Makele gördü hocam Vieira'yı. Vieira Seedorf'u gördü. Mbappe'ye. Mbappe Seedorf'a. Seedorf bırakmak istedi, olmadı. Burada Hakim Ziyech, Giggs, Messi dönerse alırım. Koulibaly adamsın. Tamam, Rüdiger geldi. Abi harbi var ya, her yerde her yerde atopat. Carlos hocam Ryan Giggs'i gördü. Ryan Giggs'ten Vieira'ya. Vieira burada. Tamam.
Two added minutes has been indicated.
Aldım. Aldım. Abi Makele niye geri gidiyorsun ya? Seedorf yokken pozisyonu doldursana kanka. Haydi Seedorf. Lan Seedorf yokken pozisyonu niye doldurmuyorsun? Manyak manyak, gezici oynasana. Gezici oynasana be. Dayı. Of, Rudy ile Koulibaly. Oğlum düşünsene rüyanıza girdiniz. Şu ikisinin arasında kaldığınızı düşün.
Tövbe estağfurullah lazım. Hemen yeni maça geçiyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, ikinci rakibimizi bekliyoruz. Fakat farklılık yaptım. Bu farklılık ne? Ne yaptım hocam? Gittim Seedorf'u OS'ye aldım. Seedorf'u bir de ikinci yarı göbek oynatmayı da düşünüyorum. DOS oynatmıştım. OS'yi aldığımda bayağı verim yakaladı. İlk 45 dakika ya da 50 dakika OS'de deneyeceğim Seedorf'u. Ve rakibimizi bekliyoruz. Umarım güçlü sağlam bir rakip gelir hocam. Bir çubuk hadi kabul edelim. 3 çubuk internetler de kasıyor. 1 çubuk internetler de aynı derecede kasıyor. Pişman olmayız inşallah. Rakibimizi bekliyoruz. Rakip bizi kabul etmedi ki. Ulan ben seni öyle kabul etmişim be. Sen benim neyimi beğenmedin? İşte insanoğlu nankör nankör. Lan ben bir çubuğa tav olmuşum. Peki eyvallah. Başım üstüne demişim. Adam bizi reddetti. Peki kardeş sen bilirsin. Evet hocam, yeni rakibimiz geliyor. Bakalım rakibimiz. Gel artık, sabahtan beri bekliyorum ya. 4 dakikadır TikTok izliyorum. Geldi hocam ama ismini dahi göremedim çünkü ekrana bakmıyordum. Ve hocam Seedorf hazır. Tak tak tak. Evet hocam. Kadro bu şekilde şu an. Mbappe'yi alalım, oynatalım abi. Onun üzerine Van Dijk alıp Koulibaly'nin yerine oynatalım abi. Güzel. Tadından yenmez. Rakibin kadro 4-3-3-3 3-3-3-3-3. Mbappe, Leva, Messi. Hemen rakip hazır. Çok telaşlı bir rakibe denk geldik. Hadi bakalım. Biz de elimizden geleni yapacağız. Bu sefer de ciddi galibiyeti oynayacağız hocam. Az önce Seedorf üzerinden oynadık. Bu sefer gene Seedorf üzerinden ama galibiyet odaklı oynayalım artık. Yeter. Çünkü siz bana kızıyorsunuz. Orlando Pirates. Peki. Peki. Ona da peki. Ve şöyle başlayalım hocam ufaktan. Seedorf'u rakibin üstüne salarsam yeter herhalde. David Alaba. Hop saldık abi. Matip. Rudy. Tamam, Matip Rudy ikilisi de iyi olur ha. Robertson. Tamam. Burada pas hataları gelir gibime geliyor ya. Çok dengesiz yerlerde Ay bu bomboş bıraktı Kante'yi. Kante'yi geri çektim abi. Kante'yi geri çekemiyorum. Kante adamda. Carlos'u geri çektim abi. Beckham. Casillas hocam. Vieira'yı gördü. Vieira'dan Cafu. Ah be. Hocam Carlos'tan Neymar'a. Neymar burada Makele'yi gördü. Makele yatarak attı Seedorf'a. Seedorf, Mbappe. Hocam burada Seedorf inanılmaz bir pas. Mbappe. Haydi. Uçtu da olmadı lan. Tamam. Öyle bir şey yok herhalde. Hocam Makele Seedorf'u gördü. Mbappe. Abi aldın uzun atıyor bu lan. Atma lan.
Hocam Van Dijk Cafu'yu gördü. Cafu'dan Beckham'a. Beckham burada Seedorf'un önüne doğru. Seedorf inmek istedi. İnemedi. Seedorf geldi aldı hocam Mbappe'ye. Mbappe tekrar Seedorf oynadı. Seedorf sırt dönük. Yaptı asisti. Ay. Hocam Roberto Carlos. Açtı ortayı. Korner. Ah be. Neyse. Sağlık olsun. Güzeliz. Güzeliz abi. Tekrar. Beckham güzel orta gol getirir. Gol. Gol abi. Beckham. Rudy. Oo, kaleci nereden kurtardı? Mbappe hocam. Mbappe açtı ortayı. Seedorf'un önüne doğru. Tamam. Rudy. Alabilir miyiz hocam Van Dijk? Van Dijk. Van Dijk niye almadın? Neyse Rudiger yer onu. Pas attı, birebir oynamadı. Tamam. Casillas abi. Ver topu. İlker Casillas. Seedorf'u gördü. Seedorf'tan Mbappe'ye. Mbappe'den Makele'ye. Makele. Burada Mbappe'nin önüne doğru. Kylian Mbappe. Seedorf oynadım da oynamadı. Ya vurma oğlum lan. Kısa çık da hata yap. Seedorf bıraktı, Neymar olmadı. Bir daha gidecek topa. Geldi. Vurdu aldı. Neymar'da kaldı. Tamam, öyle bir şey yok. Maximin'den alırız. Oha, kafayla oraya top açmak nedir? O nasıl bir atak lan? Vieira hocam Seedorf'u gördü. Burada aha Makele. Hocam Beckham. Beckham'dan Neymar'a. Neymar'dan Mbappe'ye. İlk yarı hemen bitti lan. Oğlum çok baskın, çok ateşli oynadık. Golü bulamadık sadece. Bir şut çekmişiz lan. Baskın ateşli futbola bak. Ama şuttan önce şöyle söyleyeyim. Rakibi sahasına yıktık abi futbolu. Pasımız kaç? Pasımız da daha az. Biz ne yapmışız oğlum? Ben niye hissettiklerimi istatistiğe dökmemişim? Ana! Ben bayağı farklı şeyler hissediyordum hacı. Hocam Mbappe Seedorf'u gördü. Seedorf. Mbappe girdi araya. Burada Van Dijk, Vinicius. Mbappe alırım abi, alırım. Geçeceğim o işi. Rudy Vieira'yı gördü. Vieira'dan David Alaba geldi vurdu lan. Tamam. Garip bir şekilde önde kalmasın. Bu Maksimum beni çok tedirgin etti bu arada. Makele hocam Neymar'ı gördü. Neymar'dan Mbappe'ye. Mbappe. Abi pası vereli 6 saat oldu. Gözünü sevdiğimin Mbappe'si be.
Carlos Beckham'ı gördü. Beckham Neymar'ı gördü. Neymar'dan Mbappe'ye. Mbappe'den Seedorf'a. Seedorf. Mbappe niye geri kaçıyor? Niye? Niye? Çıkar lan şu puştu. Geri kaçıyor lan. Bir de verkaç yaptırdım ha. Verkaç yaptırdım, adam geri kaçar mı hacı? Böyle bir şey var mı? Şimdi hocam buraya Rume babamı aldım. Buraya Neymar'a Messi'yi aldım. Buraya da Giggs'i aldım. Tamam. Tamam. İleri hattı yeniledik abi. Lanet olsun ya. Abi Rummenigge'den başkası güven vermiyor ya. Hocam Cafu Messi'yi gördü Seedorf'a. Seedorf'tan tekrar Messi'ye. Tekrar taş bizim. Messi. Hocam Seedorf'u gördü. Seedorf Vieira'yı gördü. Vieira'dan Seedorf'a doğru. Seedorf yakalayamadık. Kısa köşe vuruşu hemen. Allah'tan hemen dedik ha. Seedorf abi adam rakibi defansı gelene kadar Messi oradan topu getiremedi. Ulan top toplayıcı yok mu lan bu sahada? Aha başımın belası. Tamam. Hocam Van Dijk'tan Cafu'ya. Cafu burada Seedorf'u gördü. Seedorf'u da göremedi. Aldık abi. Rummenigge Seedorf'u gördü. Seedorf'tan Makele'ye. Makele. Şöyle Vieira. Aa Giggs. Giggs. Alır mı Giggs? Aldı Giggs. Aldı Giggs. Açtı Giggs. Vurdu Rume. Bu be. Sabahtan beri beni var ya kanser ettiler lan. Ama. Hocam Patrick Vieira. Tamam. Aldık Seedorf'la. Seedorf bırakmak istedi Vieira'ya. Vieira. Messi gördü. Carlos indir bakalım. İndir abi. Giggs bıraktı abi Vieira'ya. Vieira şöyle Rume'yi gördü. Rume Seedorf'u gördü. Seedorf Vieira'yı gördü. Vieira yukarı oynadı hocam Carlos'a. Carlos herkes gidiyor. Herkes içeride. Orada bizim Makele çok geride kalıyor. Makele'nin de öyle bir özelliği var. Hocam Seedorf'a. Seedorf'tan Rume'ye. Rume'den Seedorf'a. Seedorf bindiren Giggs. Giggs vurdu, 2 oldu. Seedorf asist, Giggs gol hocam. Bilekleri çok sağlam oğlum. Pası 90 falan bunun. Ya Seedorf'un asistleri gayet iyi. Hocam Carlos şöyle bıraktı Vieira'ya. Ah be, ben daha önce atmıştım. Hocam Modric Saint Maximin bıraktı Rudi'ye. Rudi Vieira'yı gördü. Tamam, biz de ver. Ver abi.
Ana. 1, 2, 3. WWE Champion Rey Mysterio. Hadi bakayım. Şimdi bir golümüz daha var mı? Rume Seedorf ikilisiyle.
2 added minutes has been indicated.
Bıraktı Giggs hocam. Giggs. Şurada Seedorf'u görmek istedi, olmadı. Messi. Messi Seedorf'a. Ve maç 2-0 bitti hocam. Genel olarak baktığımızda Seedorf mükemmel bir pasçı diyebiliriz. Çok güzel paslar atıyor. Fiziği de çok iyi. Çok güzel dayanıklılığı var. Fakat şöyle söyleyeyim. Ofansif anlamda ofansif ortada bir tık tırt ister istemez.
It is now time for our special throughout
Zaten adam göbek. Zaten benim yaptığım Seedorf'ta defansa yatkın. Dosta gerçekten problem yaratmıyor. Hiçbir şekilde sırıtmıyor. Cafu'yu zaten anlatmaya gerek yok. Seedorf'la sadece bir asist yazdık pozisyon gereği ama çok güzel pozisyonlara kaçtı. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.